Selamünaleyküm arkadaşlar. İsmim Erol Mermer. Rottcu Yıldırım'dan bir 6 ay önce tanıştık internet üzerinden. Bir köpek alalım dedik. Yani baktık, araştırdık. Yani Bursa'da buldum ben. Fiyatı biraz uygun diye. Baktık köpek orijinal değil. İkincisi otobüsten gönderiyorlar. Köpek buraya gelince burada hastalanıyor, ölüyor. Kimse mesuliyet kabul etmiyor. Burada neyse Yıldırım abiyle görüştük, konuştuk. Kaparasını yatırdık. 6 ay önce. Köpek elimize bugün geldi. Ücretini ödedik, köpeğimizi aldık. Veterinere götürdük arkadaşlar. Yani bir şey demiyorum yani köpek birinci sınıf orijinal Macar rotu. Ana babada SRC var. Rottcu Yıldırım'la ulaşırsanız kendisi size anlatır. Yani adam işin ehli, sahtekar değil. Yani ben inanmadım ilk önce. Dedi bu sahte göz verecek kesin. Ama köpek ana babayı görünce adam da gitti canlı canlı gördü köpekleri. Anasını babasını. Harbi adam yalan söylemiyor arkadaşlar. Hatta size köpeğin, yavru köpek şu an burada yanımda. Onu da size videosunu çekeceğim. Bakalım. Gel yavrum. Gel. Gel aslan. Gel. Gel oğlum. Gel. İşte buyurun arkadaşlar. Erkek Macar rotu. Koca kafa. Şu an 45 günlük. Rottcu Yıldırım'dan Allah razı olsun tekrar. Aldığı para helal hoş olsun. İnşallah bunu da sağ salim büyütürüz. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani Rottcu Yıldırım biraz fiyat yüksek olabilir ama orijinal köpek alırsınız. Onu size söyleyeyim. Yani anasının babasının SRC'si var. Kimselere inanmayın. Adam SRC'siz köpeğe gidiyor. Değişik köpekle çiftleştiriyor. Adam rot rengi diye Rottweiler diye satıyor. Bunlara kanmayın. Rottcu Yıldırım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Facebook'ta, Instagram'da adamın videoları var. Bakabilirsiniz.